Merhaba, nasılsın, iyi misin bak? Sağ olasın. Abi paça yemeye geldik, kelle paça. Uzun zamandır yemeydik, hele bir bakak dedik. Ocağa at böyle bir alak yani. Evet, Birecik'e geldik şu anda. Hasan Akam'ın dükkandayız. Ha, oğlu bize bir kelle paça hazırlayacak.
Hoş geldin.
Sağ olasın. He he. Evet. İşte paça böyle olur. Vay, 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 vay. Babam kaç yıldır bu mesleğin içinde?
Babam 50 yıldır.
50 yıl.
50 yıldır bu mesleğin içinde.
Evet. Eskiden küçük çarşıda değil hakikaten. Evet. Evet, görüyorsunuz işte.
%100 doğal.
Evet. Vallahi hasret kaldık ya.
Afiyet olsun.
Eline sağlık. Teşekkür ettik. Babana rahmet. Evet, paçamız geldi şimdi. Birecik tırnaklısını özledik. Acı biber, Birecik'in acı biberi. Hasan Akam'ın dükkanını bilirsiniz. Köprünün hemen inişinde, sol tarafta. Kendi göremedik ama kendi de gelir herhalde biraz sonra.